Bugün gerçekten bir ustayı daha konuşacağız.
Hı hı.
Türk halk müziğine büyük emekleri olan bir ustayı konuşacağız. Önce istersen taş plağımız dönsün. Bakalım taş plağımızda neler olacak.
Ben hangi ezgi olduğunu söylemeyeceğim. Sürpriz olsun sevgili izleyicilerimize.
Tamam.
Zaten Nida Tüfekçi adı geçtiğinde ilk akla gelen ezgi de şimdi birazdan çaldığımız ezgi olacak.
Bu olacaktır diyorsun.
Dersini almış da ediyor ezber. Dersini almış da ediyor ezber. Sürmeli gözlerin sürmeyi neyler aman. Aman ben yarelendim aman. Bu dert beni iflah etmez deleyler. Bu dert beni iflah etmez deleyler. Benim dert çekecek dermanım mı var aman. Aman gamzelim aman. Kaşın çemenlenmiş kirpik üstüne. Kaşın çemenlenmiş kirpik üstüne. Havada bulutun adı gibi aman. Aman ben yarelendim aman. Çiğ düşmüş de gül sineler ıslanmış.
Çiğ düşmüş de gül sineler ıslanmış. Yağmurun dallara yağdığı gibi aman, aman gamzelim aman.
Dersini almış da ediyor ezber.
Ediyor ezber.
Çok güzel bir türkü. Gerçekten ölümsüzlere katılmış türkülerden birisi değil mi?
Tabii ki Nida Tüfekçi ile bütünleşmiş artık Sürmeliler. Nida Hoca ile rahmetliyle iki anımı anlatarak başlamak istiyorum Nida Tüfekçi konusuna.
Çünkü senin için ne anlama geldiğini az çok tahmin edebiliyorum. Onların ustalığını yaşamış bir isimsin sen.
Unutamayacağım iki anım var rahmetli hocayla. Birincisi 1989 yılında İstanbul'da Uzun Havalar Repertuar Kurulu toplantısında aynı kurulda görev aldık. Ve kurulun en genç üyesi bendim. Bayağı bir terlemiştim hocanın karşısında. Bir diğeri yine o yıllarda oryantasyon kursuna Erzurum Radyosu'na bize derse gelmişti. Çok şeyler kattı bize. Bir ay geldi ama o bir ay içerisinde gerçekten çok güzel şeyler kattı. Üçüncüsü Ankara'ya Bizim Eller programının çekimine geldiğinde benim arşivimden kendisinin 7-8 tane plağı vardı. Büyük bir heyecanla plakları götürdüm kendisine. Hocam bakın bende plaklarınız var. Size hediye etmek istiyorum dedim. Kaşını kaldırdı, şöyle bir baktı. Dedi evlat bugüne kadar bunları koruduğuna göre yine en iyi sen korursun.
Ah, çok güzel.
Yine en iyi sen korursun. Yine senin arşivinde kalsın. Tabii bu olaydan kısa bir süre sonra yitirdik.
Vefat etti.
Bir Eylül gününde 1993'te yitirdik. Biraz önce sen de hatırlattın zaten bu bilgiyi. Nida Hoca saz sanatçılığının, ses sanatçılığının, derlemeciliğinin yanı sıra aynı zamanda çok iyi bir eğitimci, araştırmacı, çeşitli kurullarda görev aldı. 72 yılında TRT Müzik Dairesi'nde Halk Müziği Şube Müdürlüğü ve 74 yılında yine TRT Müzik Dairesi Başkanlığı yaptıktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuvarı kurucu üyeliği, aynı zamanda başkan yardımcılığının yanı sıra öğretim görevlisi olarak da öldüğü güne kadar bu görevini yürüttü.
Ve hem sanatsal hem kişisel anlamda şu bir gerçek galiba, duruşu, okuyuşu, okutuşu, hepsi sanatsal bir tavrın çok net karşılığı hocada görülüyordu değil mi?
Bunların hepsine otorite demek lazım.
Evet.
Tam bir otoriteydi.
Ciddi, disiplinli.
Duruşuyla, icrasıyla, yetiştirdiği öğrencilerine olan tavrıyla.
Evet.
kişiliğiyle bir bütündü hocam.
Evet. Aslında ben demin sevgili Özlem'e takıldım ama sanatçı dostlarımızın hepsi için çok zor bir şey.
Hı.
Çünkü zaman zaman siz ders aldığınız hocalarla aynı stüdyoda şarkı söylüyorsunuz, türkü söylüyorsunuz ve bu anlamda da gerçekten insanın bacaklarının titrememesi olası değil. Mustafa için de geçerli, senin için de geçerli.
Mutlaka. Mutlaka, mutlaka. Ancak bu çok tatlı bir duygu. Tabii ki o otoritenin, o disiplinin arkasından, o heyecanın arkasından yıllar sonra anlıyorsunuz ki sanatta bir yerlere gelmek istiyorsanız sıkı bir disiplin gerçekten gerekli, şart.
Şart.
Evet.
Bütün sanatçılar için sanıyorum bu geçerli.
Belki bugünlerimizde onlara borçluyuz belki de.
Tabii, tabii, tabii.
Mutlaka,
Belki değil, belki de kesinlikle
Peki.
mutlaka.
yani.
Bu disiplinin ürünlerinden birisini daha dinleyeceğiz senden bugün. Ne olacak?
Birazdan dinleyeceğiz. Bu arada tabii ki atladığım Nida Tüfekçi Hoca ile ilgili bazı bilgileri de hemen bu arada aktarmak isterim. Ankara Maliye Okulu mezunudur Nida Tüfekçi. 1947 yıllarında öğrenciyken dışarıdan Ankara Radyosu Yurttan Sesler programlarına misafir sanatçı olarak katıldı. 1953 yılındaki girdiği sınavda başarılı olarak radyodaki görevine başladı. Rahmet diliyoruz.